Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Canko. Bugün sizlere birkaç başlık altında aim'inizi nasıl geliştirebilirsiniz onları anlatacağım. Umarım videoyu beğenirseniz. Beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonuçlarını da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer hazırsanız yavaştan başlayalım. Crosshair placement çok önemli. Bir yere çıkarken, bir yere piklerken, örnek vermek gerekirse şu şekilde. Gördüğünüz gibi rakibi gördüm hemen. Aim'imde olduğu için hemen vurabiliyorum. Neden? Çünkü crosshair'imi düzgünce yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla rakibinizi e, oyundan düşürebilirsiniz. E, aim'inizi geliştirebilirsiniz. Crosshair placement size başta önemsiz gözükebilir ama geliştirdikten sonra aradaki farka kesinlikle anlayacaksınız. Çünkü çok büyük bir fark var. E, bunu geliştirmeniz sizin için önemli. Videonun devamında da e, crosshair placement ile alakalı birkaç bir şey daha söyleyeceğim. İkinci başlığımız recoil. Recoil ne diyecek olursanız arkadaşlar, recoil sprey atarken mermilerinizin istediği yere gitmediği zaman e, mermilerinizi düzeltmek için spreyi kesip tekrardan vurmaya başlamaktır. Mesela örnek vermek gerekirse sprey bildiğiniz gibi sürekli aynı yere gitmiyor. Sprey gördüğünüz gibi her zaman istediğiniz yere gitmeyebiliyor. Peki bunu uzun mesafede yapalım. Uzun mesafede mermiler daha fazla yere yayılacaktır gördüğünüz gibi. Yani tam ben yine düzeltmiyorum ama düzelttiğim zaman da mesela şu şekilde oluyor. İlk altı mermiden sonra sıkmayı bırakıp tekrardan bir iki saniye sonra sıkmaya başlarsanız recoil düzelecektir. Mesela adam vuramıyorum. Şöyle göstermek gerekirse vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum vesaire. Ne yapacaksınız? Al, ilk altı mermiden sonra kalktınız vurdunuz. Recoil düzeldi, kalktınız vurdunuz. Recoil düzeldi, kalktınız vurdunuz. Recoil'ün faydası çok arkadaşlar. Bunu kullanarak e, aim fight'larda kendinizi öne geçirebilirsiniz. Yine recoil başlığı altında inceleyeceğimiz bir şey daha var. O da e, sprey kontrolü. Sprey kontrolü derken şunu kastediyorum. Az mermim var, ne yapmalıyım? Mesela çoğu düşük elo'da arkadaşlar görüyorum. Herkes sprey oturuyor. Ayaklara veya vücudu sıkacağınız için sprey oturmak çok mantıksız. Onun yerine sakin kalıp merminizi daha mantıklı şekilde kullanmak. Özellikle kafaya. Eğer kafaya da sıkamıyorsan gövdeye. Daha mantıklı. beş mermim var, altı mermim var. Mesela bunları sprey için kullanmanıza gerek yok. Çünkü çoğunu tutturamayacaksınız yüksek ihtimal. Ha, kendinize güveniyorsanız tabii o ayrı mesele. Onun yerine daha sakin kalarak kafaya vurmaya çalışacaksınız. Üstüme koşuyor rakipler, beni bıçaklamaya çalışıyor. O zaman sprey oturabilirsiniz mesela. O zaman sprey oturmak daha mantıklı olur ama merminizi azsa dediğin gene dediğin gibi sakin kalıp kafadan odaklanmanız daha iyi olur. Arkadaşlar düşük elo'da bunu özellikle çok gözlemliyorum. Koşarak vurmaya çalışıyorsunuz. Rakip karşınıza çıktığı zaman durmak yerine, durup sıkmak yerine koşarak sıkmaya çalışıyorsunuz. Eğer çok şanslı değilseniz koşup sıkarak birini öldüremezsiniz. Haberiniz olsun.
Aim geliştirmek istiyorsanız da günlük bir antrenman yapmanızı öneriyorum size. E, kendi rutininizi kendiniz oluşturun. Gidip de başkalarının rutinini kopyalamayın. Aynı rutini kopyalayıp aynı sonucu beklemeyin. E, farklı sonuçlar verebilirsiniz özellikle yeni başladığınız için. Ve hemen sonuç da beklemeyin. Zamanla gelişecek bir şey bu. Zaman ve emek vermeden bir şeyin gelişmesini bekleyemezsiniz. Mesela ben genellikle hard'da, e, antrenman yapıyorum ama siz hard'da yapmayın benden görüp de gideceksiniz medium'da yapacaksınız. Kendinize bir alt sayı belirleyin. Örnek vermek gerekirse on beş. on beş tane yaptıktan sonra bir tane de on beşlik yapın. İki tane günde bundan iki tane yapmak yeterli. Tabii aim'inizi ısındırmak için. Antrenman için demiyorum. Antrenman için daha fazla çalışmanız gerekiyor. Belki üç, belki dört. Elinizden geldikçe C T R L'e basmayın deathmatch'lerde. Ve aim'inizi kafa hizasında tutun her zaman. Böylelikle poligonda yaptığınız antrenmanları pekiştirmiş ve rekabetçiye daha hazır olmuş olursunuz. Sens ve D P I ayarlarına gelecek olursak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kimsenin ve kimsenin sensini ve D P I'ni kopyalamayın. Kopyalayıp da onunla birlikte aynı şekilde vuracağınızı, üst ranklara çıkacağınızı düşünmeyin. Sens konusunda yapmanız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Mouse'u tek çevirmende arkana dönmen lazım. Mesela adam arkandan sıkıyor. Bir anda çevirip pat sıktın, bir anda çevirip pat sıktın, bir anda çevirip pat sıktın, bir anda çevirdin, sıktın. Gördün mü? Ee, o yüzden yüz seksen derece dönebilecek bir şekilde aim, sensini ayarlaman önemli. Bu videoda normalde sizlere peeklerden bahsetmeyecektim. Sonraki videonun konusuydu ama yine de sizlere A D peek'ten bahsetmek istiyorum. A D peek yaparken yapmanız gereken şeyler çok basit. Birkaç adımdan oluşuyor. Öncelikle yarım adım atacaksınız. Step sesi vermeyeceksiniz. Mesela şöyle sesi arttırayım. Ses vermiyorum gördüğünüz gibi. Yarım adım atıyorum çünkü. Ve A D yapıyorum. A D peek'ini ilk kullanma amacımız her zaman ve her zaman çeklemek için olmalı. Her zaman alanları kontrol etmek için A D peek'i kullanabilirsiniz. Gayet de kullanışlı arkadaşlar. Buranın side olduğunu düşünün. A D peek atarak çekliyorum. Kimseyi görmedim. En son adam gördüm. Çıktım vurdum. Sonra bir daha A'ya bastım. Ne yapmış oldum? Şimdi D'ye basıp peek attım. Adamı gördüm, vurdum. A basıp döndüm. Şimdi ne yaptım? Entry aldım. Veya ne bileyim sayımızı eşitledim. Onlara sayısını düşürdüm. Bu şekilde A D peek yaparak önce karşınıza çıkan ilk rakibi öldürebilirsiniz. Daha sonrasında kaçarak da öbür rakibi sizi öldürmesini engelleyebilirsiniz. A D peek bana göre en kullanışlı peeklerden biridir. Nasıl movement yapacağımız ve nasıl peek atacağımız konusunu sonraki videoda inceliyor olacağız arkadaşlar. Eğer o videonun ne gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinizi çok zorlamayın. Kendinizi çok zorlarsanız aim'iniz olması gerektiği şekilde ilerlemez, gelişmez. Haberiniz olsun.
Uygulamalar ve yazılımlara gelecek olursak, örnek vermek gerekirse AimLab. Ben daha önce hiç AimLab kullanmadım. Şu an güncelim Yücelik bir. Peak'im de Yücelik iki, zaten iki sezondur oynuyorum oyunu. Ee, ondan dolayı ben hiç kullanmadım. O yüzden ne öneriyorum diyebileceğim ne de önermiyorum diyebileceğim. Ama size kesinlikle şunu söyleyebilirim. Ee, ben AimLab veya herhangi bir uygulama yazılım kullanmadan yüceliğe çıktıysam siz hayli hayli AimLab veya başka uygulama olmadan rank atlarsınız. Bu videoluk şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer eksik gördüğünüz bir kısım olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda onları da eklerim. Onları da anlatırım. Ee, kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.